Bugün katmer vardı evde. Ay annem nasıl ısıtmış onu tost makinesinde. Hii, ay bir güzel kokmuş. Bir yedi bir yedi. Ay Allah'ım o kadar fena oldum ki size anlatamam yani. Resmen ağzımın suyu aktı. Çok fena oldum. İyiyim ama şimdi iyiyim. İşte yedik. Akşam yemeğimi de yedim. Ondan sonra öyle işte. Bugün bir hafif çaplı bir kriz atlattım. Çok şükür. <laughs> Annem diyor ki yavrum çok kilo verdin diyor. Kimseye söyleme diyor. Seviye meviye kimseye söyleme, nazar ederler diyor bana. Ben diyorum ki anne ne kimseye söyleme. Yayın yapıyorum ben diyor. <laughs> Öyle işte maşallah subhanallah barekallah diyelim. Nazar değmesin. Hepimizi cümlemize yapanlara. Ondan sonra böyle işte. Bugün de böyle geçti. 5 yok. 6'ydı bugün. Tabii 4 gün kalıyor. 4 gün kaldı işte seviye 1'in, şey 2'nin bitmesine. Hadi bakalım. <laughs>